Evet sevgili arkadaşlar, benim hocama hoş geldiniz. Ben Fen Bilimleri Öğretmeni Kerem Hoca. Bugün basınç ünitesinde ikinci konumuz olan sıvı basıncını anlatacağız. Hazırsanız başlayalım. Evet sevgili arkadaşlar, sıvı basıncı dediğimizde aslında anlatacağımız çok fazla şey var ama tabii ki biz elimizden geldiğince püf noktalarını ve sınavlarda neler çıkabilecek bu noktaları sizlere aktarmaya çalışacağız. Şimdi tabii ki sıvılar da bir maddedir arkadaşlar ve ağırlıklarından dolayı da bir basınca sahiptirler. Tüm sıvılar içinde bulunan cisimlere, yani temas ettikleri her noktaya kesinlikle bir basınç uyguluyorlar. Yani bir kapta görüyorsunuz, şu noktaya mı değdi? Basınç, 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 basınç. Şu noktaya dahi basınç uyguluyorlar. Yani temas ettikleri her yüzeye bir basınç uyguluyorlar. Peki nasıl değişiyor bu sıvı basıncı? Demiştim ya size hödük diye. Tabii siz kullanmayın bu ifadeyi de. Sıvı basıncı, derinlik, yoğunluk ve yerçekimi formülüyle bulunabiliyor. Yani bunlara bağlı. Ama burada derinlik ve yoğunluk ifadesini çok kullanacağız. Yerçekimi ifadesini genellikle ne yapıyoruz sevgili arkadaşlar? İhmal ediyoruz. Bakın bir cismi görüyorsunuz. Bir cismin üzerinde bulunan şu kısma bizler derinlik diyoruz. Yani cismin üzerinde bulunan sıvı miktarına bizler derinlik diyoruz. Şimdi hemen geçiyoruz. Şimdi derinliği aynı olan iki kaptan yoğunluğu fazla olan kabın kap tabanına yaptığı basınç daha büyüktür. Şunu düşüneceğiz. D yoğunluklu bir sıvı var, 2D yoğunluklu bir sıvı var. Ve bu iki sıvının da derinliği aynı. Bakın iki sıvının da derinliği aynı. Yani burada bazı arkadaşlarım, bazı öğrenci arkadaşlarım bana şunu söylüyor. Hocam ben D2D'den anlamıyorum. Anlamayacak bir şey yok. Sen D'ye diyelim ki 1 dedin, 2D'de 2 oluyor. Diyelim ki D'ye 2 dedin, 2D'de 4 oluyor. Yani aslında hani 1x, 2x, 3x gibi düşün. Çarpıyorsun sadece. D, 2D hangisi daha yoğun? 2D daha yoğun. Peki derinlikleri aynı mı? Evet, derinlikleri aynı. Ama derinliği aynı olan iki sıvıdan yoğunluğu büyük olanın basıncı da büyük oluyor. Yani B noktasına yapılan basınç A noktasına yapılan basınçtan büyük. Peki aynı yükseklikte su ve alkolden suyun yoğunluğu fazla olduğu için tabana yaptığı basınç daha fazladır diyebilir miyiz? Deriz. Bakın arkadaşlar, su ve alkolü aldık. Huni şeklinde. Bakın bunların Yukarıdan bakıldığında derinliklerinin aynı olduğunu söylüyoruz. Tabii ki buradaki derinlik ve yapmış olduğu basınç da burada. Bakın yapmış olduğu basınç fazla olacak ki burayı daha yukarı taşısın. Bakın burada hemen hemen basınç yok gibi. Yani suyun yoğunluğu fazla olduğu için sevgili arkadaşlar, suyun yoğunluğu fazla olduğu için aynı derinliğe sahip olmalarına rağmen alkolden daha yüksek bir basınca sahip. Derinlik arttıkça sıvı basıncı artacağı için sıvının akış hızı da artar. Doğru. Evde dene. Al şaşal suyu doldur ağzına kadar. Üstten del, ortadan del, alttan del. Alttaki suyun daha uzağa fışkırdığını göreceksin değil mi? O zaman diyeceksin ki basınç arttıkça suyun fışkırma hızının da, daha doğrusu akış hızının veya uzağa gitme hızının da daha fazla olduğunu göreceksin. Sıvının yoğunluğu arttıkça sıvının basıncı artar. Yani yoğunluk ve sıvı basıncı arasında doğru orantı vardır arkadaşlar. Şimdi gelelim ikinciye. Yani derinliği farklı ama sıvılar aynı. Bu sefer derinliği fazla olanın basıncı fazla olacak. Mesela ikisinde de D sıvı var. Yani ikisinde de su olsun, önemli değil. İkisinde de su var. Birinin derinliği H kadar, diğerinin derinliği ise 2H kadar. O zaman L'de yapılan basıncın, yani L noktasında yapılan basıncın K noktasına göre daha büyük olduğunu söyleyeceğim. Sıvının derinliği arttıkça sıvının basıncı da artıyor. Hemen gel altı, hemen gel. Bak, görüyor musun? Burada suyun derinliği, burada suyun derinliği. Hangisi daha derin? Şuradaki daha derin. O zaman karşı tarafta bulunan U borusunu daha yukarı taşıması bekleniyor. Yani U borusunun içerisindeki sıvı daha yukarı çıkar arkadaşlar. O yüzden demek ki derinlik arttıkça basıncın da ne olduğunu göreceğiz? Arttığını göreceğiz. Ama sıvı aynı olacak. Sıvılar farklı olursa, derinlikler de farklı olursa o zaman işin içine başka şeyler giriyor. Muhakkak sabit tuttuğunuz bir değişken, sabit tuttuğunuz bir değişken olacak arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Derinliği ve yoğunluğu aynı olan iki kaptan yer çekimi kuvveti fazla olan yerde bulunan kabın basıncı fazla olur. Şimdi dediğim gibi bu hep ihmal ediliyor. Yani yapılan deneyler aynı ortamlarda yapıldığı için ve bu değerde çok da fazla oynama olmadığı için hep ihmal ediliyor ama şunu bilsek yeter. Şimdi bir dünya düşünün. Ekvatoru çizdim şöyle. Ekvator. Ekvatordan kutuplara gittikçe yer çekimi kuvveti ne yapıyor? Artıyor. Yani sizin şuradaki deneyde yapmış olduğunuz sıvı basıncıyla aynı kabı alıp şuraya getirdiğinizde yapmış olduğunuz sıvı basıncı farklı. Ha, çok küçük bir miktar evet, ama bu deneylerde çok fazla kullanılan bir kısım değil. Peki kullanılanlar neler? İşte bu kaplardan oldukça fazla soru gelebilir karşınıza ve bunlarla ilgili yorum yapmanız da istenebilir. Sıvı basıncının zamana bağlı değişim grafiği adı altında bu tarz sorular geldi. Bakın arkadaşlar.
Orantılı bir kap. Yani düzgün bir kap. Su doldukça, su orantılı dolduğu için basınç ne oluyor? Yavaşça artıyor. Sıkıntı yok. Kaba dikkat. Kap yayvan bir kap. Yani yukarı çıktıkça genişliyor. Su önce hızlı doldu mu? Sonra suyun doluş hızı azalıyor mu? O zaman basınç da artıyor ama tam dik artmayacak. Birazcık yavaş artacak. Gelelim üçüncü şekle. Daralıyor. Önce başladı, sonra hızlıca dolmaya başladı. Yani basınç artacak ama birazcık daha dik artacak arkadaşlar. Yani bu üç tane şekil ve bu grafikleri de sorularda, deneme sınavlarında, işte örnek sorularda her yerde ne yapabiliyorsunuz? Görebiliyorsunuz. Burada dikkat edeceğiniz husus şu. Diyelim ki ben bunların hepsini aynı derinliğe getirdim. Hepsi aynı derinlikte. Hepsinde de su var. Basınçlar aynı değil mi arkadaşlar? Kesinlikle aynı. Yani kabın şeklinin sıvının basıncıyla alakası yok. Bunu da bir sonraki dersimizde anlatacağım sevgili arkadaşlar. Evet, şimdilik görüşmek üzere.